Ne diyor? Ne diyor?
Geç içi arabada otur dedi. Kilitlediler kapıları bile.
Nasıl gidelim?
Ya, yani
Ulan telefon edeceğim bırakmıyor telefon edeyim.
etmezsin abi, sen yasaktasın ya.
Ya ama vallahi telefon geldi. Baktım gene aç aç dedi. Açtı. Baktım.
Ne diyor sana diyor mafi lesin.
Kül şey dedim anne.
<laughs>
<laughs> Yok arabanın evrağını istiyor yok. Evraklar yok. Bir şey yok arabanın.
Sen del birine bak, bu şey taşı yok mu?
He.
Yolun kenarındaki taşlar, o yol yapımı yok mu?
Hı.
Vallahi onu çarparsan. Sana diyorum vallahi bak.
Sonra dedim andek bir dakika fi dedim aldı kimliği, Türk kimliğini aldı.
Bir daha
Dedi inzil git arabanın yanına. Sonra beni gezirlermiş. Türkiye, Türkiye, aynı Türkiye dedim. Taal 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 dedi. Fut ceva dedi. <laughs> Vallahi öyle yaptılar. Ulan dedim telefon edeyim mi? Edişim telefon bırakmıyor. Aksine telefon çaldı. Kendine baktım, iftah iftah dedi. Açtık konuştu baktım Orhan arıyor. Dedim hadi Orhan dedim şimdi beni götürmeden acele yetişin. <laughs> Yetişin dedim bana.
Zaten şenayım Rab.
Aşağı Allah.
Ne saydı ne dedi?
Ha. Ne?
Sana başladı. <laughs> Ne ne diyor?
Ne diyor sana?
Kim polis mi?
Önce önce.
Önce başladı.
İndi dedi leşmek carret torba.
Torba.
Vallahi nisiyet dedim.
<laughs> Mu torba. Allah uygun torba.
Çadır çadır ha kendi torba diyor ha.
Çadır. Torba.
Ha leşme carret torba.
İyi, iyi.
Vallahi nisiyet dedim.
Turban, turban.
Turban.
Torban mı? Torba
İyi, turban.
Turban, turban.
ben anladım.
İyi.
Ha.
Torba anladım ben.
Ha.
Torba.
Ee.
Dedi hat leysin. Mafi dedim leysin.
<laughs> Muhalefe yapıcı.
<laughs> Ehliyet istiyor. Ha ceza yazacak.
Ha yok. Ha.
Dedi وين ورا السيارة؟
ما في.
ما في dedim.
<laughs> الله انت منين جيت؟
Dedi ما في بطاقة dedim.
إقامة.
كل شيء ما في عندنا dedim والله.
<laughs>
<laughs> Vallahi sana dedim.
Yani al beni hapise hapis.
Ha ha istedim yani. Alsınlar götürsünler ama.
Allah.
Çalışma iznin yok. Bilmem ne bıtaka yok.
<laughs>
Bilmem şey yok.
Torpille ya.
Ha.
İki, bir ton mazot verdiler ya.
Dedi fut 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 geç.
Her gün bir ton.
Ne?
Her gün bir ton mazot veriyorlar.
Torpilden ya.
Her gün üç ton gidiyor.
Kime Allah veriyor?
Genler alıyorlar burada.
Polise.
Allah. Torpil de çalışıyor.
İyi. Biliyorum canım abi.
Bilme biri gaza geçirsin, biri bir şey olsun.
Sen vallahi madem ki iqame yok, bak sağdan gidin <laughs> yavaş yavaş.
Oldu üç sefer.
Sordu sordu ikamen var mı dedi. Yok dedim vallahi.
Ne diyor?
Ma fi
Yok yok ben,
Suç.
عندنا şey. Ben mahsustan söyledim.
ben Mehmet'e sordum dedim mazot bizden mi? Dok dedi yok doktor.
Doktordan mı?
Tamam doktordan da ama suç vallahi.
Ha, kanserci doktor.
Var buranın suçun amına koyayım.
Dedi geç içeri geç.
Burada şerefsizin suçu yok.
Telefon etti. Lan telefon edecek adam bırakmıyor.
Nasıl suç yok ya?
Sen kadınları diyerdin ya.
E?
Ben geçen bir tane bulurdum mu polisi çağıracaktım. Peçete tut ben çıkana kadar lan buradan.
Yok yok Şemseddin abi bak hele bak.
Amına koyayım şeyler sikişirler, Kur'an alime sikişirler çarşıda.
Onlar ayrı. Olur.
Dinle dinle dinle.
Şerefsizim sana.
Tamam ben sana dedim.
Nasıldın Hacer?
Öyle.
Necat abi.
Allah.
Sana haram, genlere helal.
İyi. Şerefsizim hepsi yabancı.
Ya yabancı olsun.
Hayır bak ben bir şey diyeceğim.
Onların bir maddeleri var ya.
وهناك هناك بكويت سيتي،
Necat'ı bilir mi?
Abi vallahi biliyorum bak abi.
كويت سيتي ده آه والله.
Necat'ı hatta ne dedim? Dedim bak senin dediğine
Bak hele bak.
اه
bak. Dedim
Bak bak.
يا عمي جدا انا الحبة القرص ولا هني
polisi çağıracağım. Peçete tut ben çıkana kadar lan.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim.
ركبها بالسيكي سيكي هذه
Vallahi bak. Tamam
Onlar ayrı ayrı.
بهالبحر.
onlar ayrı.
Onlar küvetli
Lan yok ulan yabancı ulan.
Vallahi bak ben sana dedim.
Vallahi yabancı.
Allah kimseyi düşürmesin.
لا لا
Düştükten sonra çok
Yok hadi düşme şimdi.
Ya tamam tamam.
iyi anlayacaksınız.
ايوه انا لقيت وحده حاكمين دسه دسه البوليس تقول تعال قبل peçete انا عاد اطلع.
Ve o gün ne diyordu adam? Dedi hizmetçi olandan yakalanmayın.
Hizmetçi olandan yakalanmayın. Bilmem kaçıncı madde.
Vallahi abi hizmetçi olandan da.
كل شيء ما في.
On dördüncü.
Ha ha külşüm efendim dedim.
Valla hepsi.
Biz de on dörtteyiz.
Ben mahsustan söyleyeyim böyle amına koyayım.